Ay ay Allah'ım ay ay ya valla yirmi yirmi dört saattir inşaat yapmaktan bıktım ya. Of. Ay sıkıldım. Oo, burası neresi? Allah Allah lan burada bir ev var ya. Allah Allah. Acaba bu şehir kimin ya? Ee, Allah Allah birisi çıktı. Ee, bakar mısınız?
Buyurun.
Ee, bir isteğiniz var mıdır? Ben inşaatçıyım da. Ee,
Şu evimin yanına havuz.
ne?
Havuz.
Havuz mu? Kaç bloklu?
Beş blok.
Aa, o kadar da küçük mü?
İnşaatçı bey.
Efendim? Ay.
Size şöyle paranızı vereyim.
Eyvallah. Oh, oh, oh. Bugün de kârdayız. Tamam, atalım bunu cebime. Şu ineği bir çekersek iyi olur.
İnek değil at.
Ne olur. Beş bloktu değil mi?
Evet.
Blokları alayım. Kalmasın. Bir dakika ya, kaç blok oldu? Şuraya bir üç blok oldu değil mi? <laughs> Şöyle. Aa, benim ekipman sandığım geride kaldı. Ben hemen efendim.
İnşaatçı bey. Size bir tane bahşiş vermek istiyorum.
Ee, bahşiş bir ho ho. Bir tane daha oh. Kârdayız. E, şey zengin adam, zengin adam neredesin? Heh, e, ben su ekipmanımı alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Şurada kalmıştı, ben alayım da geleyim. Oh. Ya neredesin ya? Öf. Ay ekipmanlarım kalmış ya bu. Vallahi bu adam da çok iyi yani. Bahşiş veriyor ya. Ya git be. İnek misin nesin? Oh, şöyle alalım eşyalarımı. Tamam. Şimdi gidelim şu adamın yanına gidelim.
İnşaatçı nerede kaldı ya?
Allah Allah. Geliyorum zengin bey. Geliyorum. Ay. Oha, parkur varmış. Ay. Ayağım acıdı. Kaç bloktu? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Ee, diğer tarafa kaç blok çekeyim?
Sekiz blok.
sekiz blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Ee, bu, bu diğer tarafa kaç?
Sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Ee, ama bunlar eşitlenmeyecek. O zaman oraya da büyütmemiz gerek. Full sekiz bloktan yaptık.
Şöyle kıralım. E siz ne yardım ediyorsunuz? Ben yapardım ya. Ha zengin bey.
Olur mu öyle iş, yardım ederim.
Bu şehirde sadece sen mi varsın?
Evet, daha yeni insanlar da gelecek. Aslında tek ben yokum. Bir patron daha var, o gezmeye çıktı.
He. Peki e, yer altını tam Bedrock'a kadar mı yapayım? Yoksa azıcık daha mı bırakayım? Bedrock'a kadar mı yapayım yani?
Bedrock.
Bedrock'a kadar. Şuraya kıralım. Bedrock. Bedrock'a kadar. Aha, Bedrock'a kadar geldik. Ay. Çıkalım ya. Şöyle keselim azıcık. E zengin bey yani eviniz falan var mı? O diğer patronun evi falan yani nasıl, var mı?
Var.
Ha. Şurası senin evin galiba elmas olduğuna göre.
Evet.
Aa, bu ne böyle? Ne o?
Bahşiş.
Ha, bahşiş mi?
Evet.
Yani hiç gerek yoktu. Ay.
Zengin olduğum için hiçbir şey beni durduramaz.
Ee, neredesiniz Zengin Bey? Buraya bir gelir misiniz?
Nereye?
Arkama. Ya buradayım, buradayım. Gelir misiniz?
Buyurun.
Ee, bu bahşişler için size bir süt vermek isterim. Süt vardı yanımda. Beğendiniz mi?
Hı hı. Beğendim.
Güzel mi? Bu kadar şey için. Arkada boş durmayız. Allah Allah. Şunu şöyle yaptık mı? Tamam. Bitti Zengin Bey. Başka ya ne vuruyorsunuz? İstediğiniz başka bir şey var mı?
Evet.
Ee, ne yap ne var?
Hmm, şöyle bir kıyafetçi dükkanı lazım.
He, onlar uzun sürdüğü için benim bir yöntemim var. Ben onu yapacağım da nereye yapacağız onu?
Beni takip et. Vay be, senin özelliklerin nasılmış böyle?
Evet yani çok uzun sürünce böyle yapabilirim. Gel içeri bir ziyaret edelim. İşte üstte kıyafetler var. Oraya nasıl girecek ben onu yarın halledeceğim. Burada da işte yeni gelecek şey var. Yeni bunun bunun ay pardon patronum. Bunun adı şey. Bunun adı adı neydi? Sen adın neydi ya?
Hüseyin be Hüseyin. Heh, Hüseyin bunun adı. Azıcık sinirli olabilir de. Çünkü neyse. Ee, tamam o zaman ben gideyim artık. Bir de senin arkadaşın geliyor sanki. Ayak sesleri geliyor ileriden. Ben de gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Git. Ne oldu?
Bunu al.
Bu ne? Oo beleş. Kaç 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 kaç. Tamam abi valla. E sen de evine git. Hala sesler geliyor. Neyse ben orada görüşmeyeyim bir de. Kızar mızar. Kaç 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 kaç.
Vay be, ne kadar güzel oldu.
O bir şeye gel. Lan bu ne oğlum? Kırmızı bir şey var ya. Aha zengin orada. Lan zengin. Zengin.
Fakir, hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Lan bu ne oğlum?
Ee, şehre sen yokken yeni şeyler yaptırdım.
Ha, burası neresi?
Kıyafetçi dükkanı.
Aa, kıyafetçi dükkanı mı?
Evet.
Bu kim oğlum? Bunun adı ne?
Hüseyin abi o.
Aa, Hüseyin abi. Nasılsın abi? Aa! Lan bu ne oğlum? Bu nasıl bir abi? Bundan kıyafetçi mi olur? Ha.
Kızgın o biraz.
Hı. Şöyle o kadar yukarıda bak şeyler var. Baya güzel. E başka bir şey yaptırdın mı?
Havuz yaptırdım kendi evime.
He, vay be, bizim evimize yaptırma, sen git kendi evine yaptır. Sat bizi.
Unuttum seni fakir kardeş.
Sat bizi. Nerede havuz? Ha şurada.
Birlikte gireriz diye yaptırdım.
Boğulacağız. Lan boğuluyordum.
<sighs> İyi mi fakir?
Güzel güzel. Ay. E,
Sen şimdi acıkmışsındır. Gel sana yemek ısmarlayayım. Gel al şuradan.
bizim evde. Ben de bizim eve en son buzdolabı yaptırmıştım gitmeden önce. O patates en sevdiğim.
Al kardeşim karpuz da.
Of, of, of.
Şunu da al avuç. Bayağı bir acıkmışsın sen.
Bir tane daha var. Uy.
Yavaş ye yavaş.
Ah, yeter lan.
Tamam yeter bu kadar.
Yetti zaten hadi.
Ah. Lan bir altın elma yiyince bana bir şeyler oldu ya. Ay gel. Ne yapabiliriz ya şu bir... Başka bir şey yaptırmadın mı?
Başka bir şey yaptırmadım. Banka yaptıracağım bir dahakinde.
Onun telefon numarasını aldın mı sen?
Yok almadım. Aldım aldım.
He. Uf. Şuraya da bir tane köylü lazım da büyü yerine. Lan bir de biz iksirci falan yapalım. Burası büyücünün yeri olsun. Bir tane de iksirci yer yapalım. Nasıl biliyor musun? Nasıl biliyor musun? Bak şey yaparız. Burası işte büyülü ye, büyü, büyü yeri.
Evet.
Orası da iksir yeri olur.
Tamam.
Bir de sonraki e, yani yarın sen o adamı ara. De işte böyle böyle bir banka lazım. Bir de şu e, iksirci yeri lazım. Tamam mı?
Tamam.
Gel ya benim evime gidelim bir. Benim çok güzel bir evim. Benim çok güzel evime gidelim. Evim evim canım evim. Gel.
Bayağı özlemişsindir beni.
Evet. İki gün gittim tatile. Ulan
Lan fırının yok.
aa, fırınım. En son onu kırmıştım. Sinirlenip Brawl Stars'ta. Ondan sonra işte fırın yaptıracağım. Ya yarın söyle benim eve de fırın getirsin ha. Olur mu?
Söylerim olur.
Bak buzdolabımı yaptırdım. Bak şimdi gel.
Benimkinin aynısı mı?
Bak yaptırdım buzdolabımı. Bak süt de fırlattı.
İki tane mi fırlatıyor seninki?
Evet.
Benimki iki tane fırlatmıyor.
Oh. Mis gibi.
Benimki niye iki tane fırlatmıyor anlamadım.
Bak e, su bir de tavuk fırlattı. Tavuğu al sen. Ben de su içeyim. Başka? Bifteyi sen al. Ekmeği ben yiyeyim.
Tek sağlık.
Oh, ekmek çok güzel. Ya bence bu kadar yeter ya.
Biftek de.
Buzdolabım bitmesin. Yemekler.
Ay midem bulandı.
Niye? Çok şey yiyince değil mi?
Hı hı. Şuraya.
Elini yıka bence. Elini yıka. E ne yapalım bir... Ya gelsene bir. En son biz Umut abiyi geberttik değil mi? Değil mi?
Evet.
Bir gelsene. Ya a, ya sıçıyor, bakmayalım ya.
<laughs>
Gel. Buraya bir tane adam lazım. Umut abi geberdi.
Umut abiyi ben sinirden öldürmüştüm.
O benim yatağıma yatmış adam ya. Mızrak kalmış. Zaten bunlar da beleş artık. Alalım.
Mızrağı bana ver bakayım, ben pahalı şeyler alalım.
Hayır. Bunlar zaten beleş geliyor. E tamam, artık biz de evlerimize dağılalım. Aa, sanki zengin abi. Benim kılıçlarım vardı. Ne yaptın onları?
Sana sormalıyız.
Sana ver, sana vermiştim.
Bana vermedin.
Sana verdim ya. Bana niye vuruyorsun hem sen? Tamam. <laughs> Tamam vurma. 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 Vurma.
Videoyu bitireceğiz.
Hayır. Aa, aa arkadaşlar siz mi geldiniz? Umarım e, bu videoya like atıp abone ol, e, abone olursanız seviniriz. Ve şimdi son yerlere devam edelim arkadaşlar. E, gelme artık. Ya zengin ya. Ömrümü çürüttüm. Vallahi yoruldum koşa koşa ya. Bak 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 bak. Oh oh oh. <laughs> Ay! Oo, babama kılıç girdi ya. Ah, uf, uf. Ay. Ya yapma be. Fırlatırım bak.
Fırlat.
Ha.
Kalkanı çıkartmamı bekliyor. Şimdi
Kaç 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 kaç. Hüseyin abi, Hüseyin abi. Şu adamı gebertmeme yardım et ya. Sus be. Ben kıyafet satayım. Gelsene hadi. Hadi gelsene. Gelsene.
sen gel.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Gel hadi, gel. Gelsene. Lan.
Şimdi gel. Hüseyin'in Muhittin abi şikayet edeceğim. Hüseyin abi bunu dövsene ya.
Hepinizi döverim lan. Ee. Zengin dur dur. Barış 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 barış.
Nereye?
Barış barış. Barış.
Ver işte.
Evet. Ay.
Evet arkadaşlar, ben zengin abiden kaçarken siz de bir abone olup bir like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya tamı tamına yirmi iki like gelirse devamı gelecektir arkadaşlar. Aa, ayağım ağrımaya başladı. Ah, zengin abi. Aa!